Değerli takipçilerim merhaba. Maalesef karşı köyümüz demeyeyim de çok yakınımızdaki köyde yangın çıktı. Şu anda bilemiyoruz. Aslında uçaklar yani yangın söndürücü uçaklar herhalde keşif uçuşu yapıyorlar. Çünkü biraz büyük bir yangın. Maalesef günlerdir söylediğim, herkese söylediğim şey gerçekleşti. Çünkü burada tarlaları olanlar veya toprakları olanlar böyle büyük bir temizlik ve bakım yapmadıkları için çok fazla otlar var. Çok fazla yanacak, sıcaktan da artık katır kurtur olmuş bitkiler var. Şimdi hem biraz yakınlaştırarak çekmeye çalışıyorum hem biraz da kapının önünden şu anda çekiyorum size. Zaten bu karşıdaki evi biliyorsunuz. Bizim karşımızdaki ev. Gördüğünüz gibi bir hayli yaygın bir şey var. Duman ve ateş var. Helikopterler de geçiyor bu arada. Ve su boşaltıyorlar ama kolay şeye alacakları gibi değil. Çünkü hafif bir rüzgar da var. O rüzgar inşallah dağıtmaz. Daha önce de o bölgede olmuş diye bir şey söylediler şu anda ama bilmiyorum. Yani ben tabii çok üzgün olduğum için açıkçası böyle hani kala kaldım desem. Şu anda camları açtım. Camdan size gösteriyorum. Yani bize mesafesi çok yakın. Gördüğünüz gibi uçaklar ve helikopterler su dökmeye devam ediyorlar ama bir hayli yayıldı, öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı da bilemiyorum ne şekilde bir şey olacak. Bunu göstermek istedim size. Yani çok üzücü. Orada zeytin ağaçları var, incir ağaçları var. Yani boş bir bölge değil. Üstelik hayvan olarak da fazla bir hayvan varlıkları var orada. Onlar da bilmiyorum ne şekilde kaçabilecekler, ne şekilde kurtulabilecekler. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıdan sular dökülüyor ama şu anda henüz daha kontrole almış değiller. Aşağı yukarı yarım saattir bu yangın devam ediyor ama gitgide çoğalıyor. O gördüğünüz tepenin arkası da yandığını söylediler. Esas zaten yangın tepenin yanındaki bölümde. Orada su da varmış, öyle söylediler ama buna rağmen yangın gitgide büyüyor.
Yani tabii ki üzücü, uçakları görüyorsunuz. Bu bizim ülke olarak devamlı yaşadığımız bir sorun, bir problem. Maalesef hep böyle oluyor. Bilmiyorum acaba bir izmarit mi attılar yoksa bir cam mı kızıştı? Çünkü hava çok sıcak, öyle söyleyeyim. Şu anda 42-43 derece havanın ısısı. Bu ısıda da helikopteri de görüyorsunuz. Sağdaki dağın orada ateşe doğru gidiyor. Ateşin odak noktası aşağı yukarı bacanın arkasına denk geliyor. Tepenin yanında olduğu için siz ateşi göremiyorsunuz. Maalesef gitgide uzayan, gitgide yayılan bir yangın çeşidi bu. Gördüğünüz gibi helikopter su boşaltmaya çalışıyor ama ne derece başarılı olacaklar onu bilmiyorum. İnşallah bir an evvel söner de oradaki ağaçlar da, zeytin ve incir ağaçları da daha fazla telef olmaz. Açıkçası benim için çok üzücü bir olay. Ben bir ağacın bile telef olmasını asla kabul etmiyorum. Gördüğünüz gibi birkaç tane uçak ve helikopter geliyor ama yine de bilemiyorum suyu nereden alıyorlar ve oraya boşaltmaları için orada bir dere olduğu söyleniyor. O dereden mi alıyor helikopter ve uçaklar veya başka bir yerden mi getiriyorlar onu bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzücü değil mi? Gözümüzün önünde ağaçlarımız, varlıklarımız yanıyor. İşte gördüğünüz gibi bir helikopter daha tepede, bir helikopter dağın yamacında. Bu şekilde söndürmeye çalışıyorlar. Devam eden bir mücadele, öyle söyleyeyim size. Görüyorsunuz helikopteri. Yani ne kadar enteresan. Allah inşallah bu ülkeye ne savaş, ne böyle yangınlar, ne afatlar, ne depremler, hiçbir şey vermesin. İnanın ben ağlayacak duruma geçiyorum böyle durumlarda. Çok etkileniyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama böyle bir huylar var bende. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde söndürülmeye çalışılıyor. Ama bilmiyorum. Bir hayli de çok o uçak ve helikopter var. Buna rağmen uzun bir şerit haline geldi. Daha ilk başladığında daha daha iyiydi. Ve bilmiyorum yani gördüğünüz gibi bu güzel ağaççıklar, bu güzel doğa, bitki örtüsü. Orada da bir hayli yoğun ağaçlar var. Öyle söyleyeyim size. Çam ağaçları da var. Çam, zaten çam, incir ve zeytin ağaçları var o bölgede.
Ama yangın maalesef büyüyor. Yani o kadar su dökülmesine, o kadar mücadele edilmesine rağmen bu şekilde bir devam var. Evet, şu anda 1-2 saat geçmiş bulunuyor. Aslında bir hayli çok çalışıyorlar. Yani o kadar su döküldü, o kadar helikopter var, o kadar yangınla savaşan uçak var ama bu tarafa doğru gelmeye başladı. Daha çoğaldı. Bu neden oluyor bilmiyorum. Çok bitkilerin ve ağaçların çok kuru olmasından olabilir. Bize doğru genişlemeye başladı. Önce uzamıştı. Şimdi bize doğru genişlemeye başladı. Maalesef yani niye acaba bu kadar yayılıyor bir, bir buçuk saat geçmesine rağmen onu anlamış değiliz açıkçası. Yani çok sıcak olduğu için olabilir veyahut da su yeterli gelmiyor olabilir. Çünkü o bölge neticede biraz ne derler ona? O bölge biraz girintili çıkıntılı bir bölge olduğu için çok fazla herhalde etkili olmuyor. Gördüğünüz gibi yine bir uçak geliyor. Ama ne derece bilmiyorum başarırlar, ne derece bunu bitirebilirler mi, yoksa devam mı eder onu bilmiyorum yani. Dediğim gibi çok üzücü. Aslında şu anda konuşuyorum ama yani o konuşma, görüyorsunuz uçakları bize doğru da yanaştığı için bu tarafı da suluyorlar. Zannediyorum genişleyeceği yere ıslatıyorlar. Daha şey olsun diye, yayılmasın diye. Üzücü tabii ki. Şimdi tabii rüzgarın olması da bu alevlerin ve dumanın çoğalmasını ve bize doğru gelmesini sağlıyor ama tabii mesafemiz var biraz aramızda. Aslında bize geliyor diye korkmak değil. Bakın görüyorsunuz şu anda ateş de görüyorsunuz. Bu arada bacadaki kuşa da bakın lütfen. Onlar da tedirgin oluyorlar. Görüyorsunuz şu anda ateşler daha da yükselmiş durumda. Onun için bilemiyorum, gitgide daha alevleniyor. Daha doğrusu o tarafta daha alevli olduğunu söylüyorlar ama bize de artık alevlerin çok görünmeye başlaması bu tarafa doğru geldiğini gösteriyor. Yani o aradaki bölümden yukarıya doğru çıkmış oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Alev alev milli varlığımız yanıyor şu anda. Bunlar hepsi vatanımızın, milletimizin, çocuklarımızın geleceği. Onun için çok üzücü. Bakın alevlerin görüyorsunuz, alevler o kadar suyun dökülmesine rağmen maalesef kontrol altına alamadılar hala. Yani karadan da çalışıyorlar tabii ki. Görüyorsunuz bu ateşi. Karadan da çalışıyorlar ama muvaffak olamadılar. Hem yanlamasına hem enlemesine yangın genişledi. Neden böyle oluyor onu bilmiyorum açıkçası. Yani biraz rüzgar var. Rüzgar yapabilir bunu. Rüzgar dağıtıyor olabilir ama onlar daha dışlara doğru da su döküyorlar açıkçası. Yani etrafa yayılmasın diye ama henüz başarmış değiller. Muhakkak ki başaracaklar. Muhakkak ki sönecek. Ama eminim ki bayağı bir yer yanıyor yani şu anda. Görüyorsunuz. Çoğaldıkça çoğalıyor. <laughs> Biz bitecek diye ümit ederken, dua ederken o çoğalıyor. Ne enteresan bir şey. Dediğim gibi şimdi görüştük, haber geldi. Arka tarafları söndürmüşler, öyle söylüyorlar ama bu tarafları da söndüreceklerini söylüyorlar. Herhalde büyük bir gayret ediyorlar. Demek ki arada kalan aşağıya doğru olan zeytinliği söndürdüler herhalde. Daha yukarıya çıktı tabii. Aşağıda herhalde bir kontrol altına alınmış durumda. Ama yani bu kadar gayretle de ancak bu kadar oluyor herhalde. Fakat söndürüleceğini, bizim merak etmememiz gerektiğini, zaten biz bize gelecek diye korkudan değil, sadece ağaçlıklarımız yandığı için endişe duyuyoruz. Niye olsun? Niye öyle şeyler yaşansın? Niye o ağaçlar gitsin? Çünkü buradaki ağaçlar öyle birkaç yıllık ağaçlar değil. Aşağı yukarı hepsi 50 yıllık, 100 yıllık ağaçlar, zeytin ağaçları. Ondan dolayı incirler biraz daha eskileri de var ama yeni dikilmişleri de var ama zeytinler çok çok daha eski. Evet, bu böyle devam ediyor. Muhakkak ki bitecek. Sizlere bunu göstermek istedim. Lütfen duyarlı olalım ve hiçbir yere izmarit, hiçbir yere cam şişeler, hiçbir yere ayna kırıkları atmayalım. Çünkü güneşi gördükçe, sıcağı gördükçe bunlar alev alıyor.
İnşallah memleketimizde ve dünyada hiçbir zaman böyle afetler olmasın. Ağaçlarımız yanmasın. Oradaki hayvanlar da yandı şimdi. Onların hepsi kaçamaz. Kaplumbağalar, bördü böcekler yandı tabii ki. Ondan dolayı şimdi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın.